Ve şu an devam eden iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir iki adet normal yorum bırakmak. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir koleksiyon savaşları videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber on yaşında ve sekiz bin T L değerindeki Valorant hesabını inceleyeceğiz. Ve şu an devam eden iki kişiye bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir iki adet normal yorum bırakmak. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Ve bugün arkadaşlar baş kısmında da bahsetmiş olduğum gibi on yaşında ve sekiz bin T L'lik koleksiyona sahip. İsterseniz şöyle bir koleksiyona basalım. Koleksiyona bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her skin yükseltilebilir. Şöyle bir klasiklerden başlayalım efendim. Bir de Spectrum klasiğimiz var. İkinci seviyeye kadar getirilmiş. Ayrıca asil klasiğimiz var. Burada komple fullenmiş arkadaşlar. Renkleri hariç. Ayrıca short skinlerimizde hükümdar shortimiz var. Frenzlerde asil frenzimiz var. Işık dalgası frenzimiz var. Hükümdar frenzimiz var. Ghost skinlerimizde bir adet Sihirpunk Ghost'umuz var. Diğer Ghost skinlerini de şu anda sizlere gösterdim arkadaşlar. Ayrıca özel hareket Ghost skinimiz var. Toplamda ise iki adet yükseltilebilir Ghost skinimiz var. Hesaba bak kardeşim, bu nedir böyle ya? Şerif skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet anomali şerifimiz var. Ayrıyetten iyon şerifimiz var ve de arkadaşlar ışıklar muhafızları şerifimiz var. Diğer şerif skinlerini şu anda alt tarafta görebiliyorsunuz. Hani bilmiyorum arkadaşlar ne olacak böyle ya. Bizler daha bir vandal alamıyorken bu koleksiyonun güzelliğine bak. Seri sat, üzgün. Stinger'larda bir adet su altı Stinger'ımız var. Ayrıyetten ahşap Stinger'ımız var. Bulldog skinlerimizde bir adet Spectrum Bulldog'umuz var. Diğer Bulldog'ları da şöyle sizlere hızlı bir şekilde gösterdim arkadaşlar. Marshall skinlerimizde bir adet Sihirpunk Marshall'ımız var. Bu arada şunu sormadan edemeyeceğim arkadaşlar. Sizce Fatih Marshall mı yoksa Sihirpunk Marshall mı? Mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Ve de videoyu da beğenmeyi unutmayın. Artisan Marshall'ımız var. Hükümdar Marshall'ımız var ve de son olarak Şakan Çelik Marshall'ımız var. Spectre skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet Plastik Spectre'ımız var. Ayrıyetten Anomali Spectre'ımız var. Özel Hareket Spectre'ımız var ve de son olarak Yitik Spectre'ımız var. Tabii ki de arkadaşlar Yitik'in bu rengini kullandım gitti direkt hiç beklemeden. Guardian skinlerimizde bir adet Spectrum Guardian'imiz var ve de arkadaşlar özel hareket Guardian'imiz var. Muhtemelen Spectrum koleksiyonuyla özel hareket koleksiyonu set olarak alınmış diye tahmin ediyorum. Operatör skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet Deli operatörümüz var. Ayrıyetten ışıklar muhafızları operatörümüz var. İyon operatörümüz var. Diğer O P skinlerini de şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Şu hesaba bak ya. Mükemmel demekten başka bir şey diyemiyorum artık arkadaşlar. Baki skinlerimizde bir adet iyon bakimiz var. Diğer bakileri de şöyle sizlere gösterdim efendim. Jatke skinlerimizde bir adet ejder ateşi jatkemiz var görmüş olduğunuz gibi. Ares skinlerimizde anomali Ares'imiz var. Ayrıyetten görmüş olduğunuz gibi ışık muhafızları Ares'imiz var. Odin skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet plastik Odin'imiz var. Ayrıyetten ışık dalgası Odin'imiz var ve de asil iki nokta sıfırın çakması Nitro Odin'imiz var. Evet, şimdi sırası arkadaşlar geldi en güzel ve en can yakan kısma Phantom, ayrıyetten Vandal ve bıçak skinlerimize. Şöyle Phantom skinlerimize bakalım bir. Toplamda arkadaşlar sekiz tane Phantom skinimiz var. Bir tanesi Spectrum Phantom, ayrıyetten özel hareket Phantom'ımız var. Plastik Phantom'ımız var, Anomali Phantom'ımız var ve de son olarak On Phantom'ımız var. Toplamda ise beş tane yükseltilebilir Phantom skinimiz var. Vandal skinlerimize geldiğimiz zaman aynı şekilde burada da sekiz tane Vandal'ımız var arkadaşlar. Bir tanesi Yağmacı Vandal, diğeri Yitik Vandal, Asil Vandal'ımız, Deli Pop Vandal'ımız. Phantom'larda da olduğu gibi Vandal skinlerimizde de arkadaşlar toplamda beş tane yükseltilebilir Vandal skinimiz var. Bıçak skinlerimize geldiğimiz zaman toplamda on üç tane bıçak skinimiz var. İlk başta arkadaşlar bize burada bir adet kara bıçağı karşılıyor biliyorsunuz ki. Ayrıca Yoru'nun kelebek bıçağı var, Spectre'ın bıçağımız var, Valorant Go bıçağımız var, Sihir Park bıçağımız var, kelebek bıçağımız var, Işık Muhafızları Yadigarı bıçağımız var, Deli Pop hançerimiz var, Asil karambitimiz var. Daha ne olabilir ki bu hesapta? Tüm bıçak skinleri neredeyse var ya. Ve altını çizmek istiyorum arkadaşlar, on yaşında ve bu hesaba sahip. Birazdan bu hesabın rankına da bakacağız, unutturmayın. on iki tane bıçak skinimiz var arkadaşlar. dokuz tanesi yükseltilebilir. Hesap bu arada yeni açılmış bir hesap arkadaşlar. Altını çizmek istiyorum. Toplamda ise altmış tane oyuncu kartımız var. Şöyle oyuncu kartlarını bir gezelim isterseniz hep beraber. Bakalım güzel bir oyuncu kartımız var mı? Maalesef ki güzel bir oyuncu kartımız yok. O yüzden arkadaşlar bu kartla idare edeceğiz. Uğurlara geldiğimiz zaman toplamda otuz sekiz tane uğurumuz var. Başında da bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar hesap daha yeni bir hesap olduğu için pek fazla oyuncu kartı ve pek fazla uğurlar bulunmuyor. Ama yakın zamanda uğurlar falan gelirse alacağını düşünüyorum şahsen. Burada bir adet Phoenix'imizin uğuru var, Raze'in uğuru var, Sova'nın uğuru var, Viper'ın uğuru var, Yorumuzun uğuru var. Diğer uğurları da şöyle sizlere hızlı bir şekilde gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Savaş biletine geldiğimiz zaman savaş biletini galiba bitirmiş mi? Şu anda bitirmemiş. Son iki level kalmış arkadaşlar. Ajanlar kısmına geldiğimiz zaman ajanlarda da şu ana kadar bir iş açmamış, Cypher açmamış, Kayo'yu ve Omen'ı açmamış. Bir de mağazaya bakalım ne gelmiş mağazasına. Mağazaya baktığımız zaman bu nasıl bir mağaza oğlum ya? Gösterişli Vandal, Galeri Klasik, Sylvandus Vandal, Sakura Ares, bu kadar kötü bir mağaza olamazdı. Gece pazarına bakalım. Bu arada gece pazarına gelen her şeyi almış arkadaşlar. İyon Baki almış, İyon Operatörü almış, Sihirpak Elektro bıçağı almış. Daha ne alsın ki bu hesaba? Hesap full artı full zaten. Evet, koleksiyon arkadaşlar A'dan Z'ye kadar inceledik. Gerek klasik olsun, gerek operatör olsun, gerek bıçak olsun, gerek Spectre olsun vesaire vesaire. Şimdi isterseniz de şu hesabı şöyle bir rankına bakalım. Kariyere bastığımız zaman hesabımızın rankı bronz üçmüş. Şöyle bir kısım kademesine bakalım. Buralarda arkadaşlar gümüş birleri falan görmüş. Ayrıca burada bronz ikileri görmüş, demir üçleri görmüş. Zaten burada da hiç oyun oynamamış. Hesap yeni bir hesap olduğu için. Yani şunları söylemek gerekirse arkadaşlar birazcık abartılmış. Bunun ben de farkındayım şahsen. Benim bu hesaba on üzerinden vereceğim oy sekiz diyebilirim aslında. Şimdi soracak olursanız abi iki puan nereden kırdın diye. Arkadaşlar Stinger ve Short skin'i yok. Zaten hesabı komple fulllemiş. Yakın zamanda Stinger ve Short skin'i geldiği zaman alacağını düşünüyorum şahsen. Hani zaten her şeyi görmüş olduğunuz gibi fulllemiş. Sadece bir Short ile Stinger kalmış. iki puanı da o yüzden kırdım. Bu arada arkadaşlar yüzde on indirimli ve de uygun ve güvenilir şekilde V P almak isterseniz açıklama kısmında linkini bıraktım. Şimdiden herkese keyifli alışverişler diliyorum. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? Toplamda sekiz bin T L değerinde olan koleksiyonu sizlerle beraber inceledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyfiniz yerinize gelmiştir. Mutlaka arkadaşlar devam eden çekilişlere asla katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.